Merhabalar. Bugün sizlere Ekim favorileri videomda kullandığım makyajı hazırlayacağım. Birçok kişi çok sordu o farı, allığı, ruju ama göstermeden tarif etmemin mümkünatı yok çünkü birçok şeyi karıştırdım. Bugün o makyajı hazırlayacağım ve dünyanın en kolay, en pratik ve en her yere uyarlanabilir makyajlarından bir tanesi. Klasik saçlarımı geriye atıyorum ve fondötenle başlıyorum. Fondöten olarak Estee Lauder'ın Double Wear Cushion Stick fondötenini kullanacağım. Bu videoda da bahsetmiştim Eylül favorilerinde. Çok beğenerek kullandığım, çok başarılı bulduğum bir fondöten. Kapağını bu şekilde çıkartıyorum ve ben direkt tüpten ürün alıyorum. Nemli Beauty Blender'ımla uygulamaya başlıyorum. Bu arada bu sıralar evet hava birden soğudu. Fakat hem ışıklar hem evin sıcaklığı bir de üzerimdeki kazak birleşince ben yavaştan yanmaya ve kızarmaya başladım. Şimdi hemen kapatıcıya geçiyorum. Birkaç küçük kusur var. Onları kapatacağım. LA Girl'ün Pro Concealer'ını kullanacağım. Etrafa çektirmeden sadece üzerine tampon yaparak uyguluyorum. Ve hemen göz altlarına geçiyorum. Bobbi Brown'un corrector'ı ile başlıyorum. Bu makyajı son 1-1,5 aydır o kadar sık yapıyorum ki yani nereye gideceksem her yerde bu makyajı kullanıyorum ve concealer'ımı da sanıyorum ki özellikle bu son 1,5 ayda bitiriyorum. Göz altlarıma da geçiyorum biraz. Her zamanki gibi azıcık sabitlenmeye bırakıyorum göz altlarımı ve hemen kaşlarımla ilgileneceğim. Önce bir tarıyorum. Ve NYX'in kaş kalemine geçiyorum. Bunu da şöyle göstereyim. Bu kadar kaldı. Bunu da o kadar sık kullanıyorum ki son zamanlarda sürekli bunu kullanıyorum. Bu da bitmek üzere. Çok bastırmadan yavaşça uyguluyorum çünkü çok yumuşak bir yapısı var. Hafif hafif dolduruyorum. Bir kez daha tarıyorum. Bunun aydınlatıcı tarafını çok sevmediğim için sadece kaşlarımı doldurmak için kullanıyorum. Üzerinden bir kere de NYX'in kaş maskarasıyla geçeceğim. Dünyanın en iyi sabitlenen kapatıcılarından bir tanesi bu LA Girl'ün Pro Concealer'ı. Nemli süngerimle dağıtmaya başlıyorum. Şimdi pudralama işlemine geçmeden önce krem kontür uygulayacağım. Normalde hiç adetim değildir bu kadar pis kullanmak ama sürekli makyaj çantasında kalınca bir yerden sonra kaçışınız olmuyor. NYX'in bu kontür stick'ini kullanacağım.
Burnumu da aynı şekilde kontürleyeceğim. Burnumu parmaklarımla dağıtıyorum. Çünkü süngerin ince ucu da olsa burayı çok karıştırıyor, çok dağıtıyor. O yüzden parmaklarımla dağıtıyorum. Şimdi Beauty Blender'ın arkasını kontür için kullandım ama bu tarafı temiz. Şununla yeniden bir göz altlarımın üzerinden geçiyorum. Urban Decay'in Loose Powder'ını kullanacağım. Çok az bir miktar alıyorum. Yeniden ürün almadan süngerde kalanla şöyle bir T bölgemi geçiyorum. Bu pudranın şöyle bir güzelliği var. Ne göz altlarımı ne yüzümü hiçbir şekilde germiyor, kurutmuyor. Sanki böyle içinde minik minik su tanecikleri varmış gibi. Bütün günü çok rahat geçirmemi sağlıyor ve hiçbir şekilde ne ürün yerinden kıpırdıyor ne yağlanma problemi yaşıyorum. O yüzden bunu çok beğeniyorum. Şimdi geçiyorum artık gözlere. NYX'in kontür paletini alıyorum ve şurada her zaman kontür için kullandığım ve bitmek üzere olan rengi karıştırma fırçamı alıyorum. Tüm göz kapağıma ve katlanma bölgesine uyguluyorum. Bu arada bu karıştırma fırçası Flormar'ın karıştırma fırçası. Benim de elime yeni ulaştı sayılır. Çok beğenerek kullanıyorum. Ben bayağı başarılı buldum bu fırçayı. Alt kirpik diplerime de birazcık geçiyorum. Şimdi rengi birazcık koyulaştıracağım. Şuradaki iki rengi karıştırarak fırçamı alıyorum. Ve yeniden aynı şekilde uyguluyorum. Bu arada bir süredir, yaklaşık 2 haftadır, 10 gündür, 2 haftadır hiç video çekemiyordum. YouTube'da yoktum. Çünkü ailem buradaydı. Annemle babam geldiler. Ben de haliyle her şeyi bir kenara bıraktım ve onlarla ilgilendim sadece. Geçen hafta sonu, yani bu bitirdiğimiz hafta sonu gittiler. Ben de bütün programıma geri dönmeye başladım tam gaz. Şimdi bu paletle işim bitti. Yeni bir NYX paletine geçiyorum. Kullandığım hiçbir şey far değil derken işte bundan bahsediyorum. Kontür paleti ve highlighter paleti kullandım ki bence bunlar her zaman far olarak kullanılabilirler. NYX'in Strobe of Genius Highlighter paletini alıyorum. Buradan 3 rengi karıştırdım. Şu ortadaki bronz renk, biraz daha şampanya bej gibi olan bir renk ve herkesin korktuğu bu mor ışıltılı rengi. Üçünü birbirine karıştırıyorum ve göz kapağıma uyguluyorum. Kahvenin üzerinde çok güzel bir yansıma veriyorlar. Bu kadar. Şimdi bol bol maskaraya geçiyorum. Bir Şule klasiği hem üst hem alt kirpiklere bol bol maskara uygulayacağım. Bu Urban Decay'in Perversion maskarası. Bundan daha önce bahsetmiştim. Çok beğeniyorum diye. Bitmek üzere tam boyuna geçeceğim.
Maskarayı sürmelere doyamıyordum. Bu makyajda hiç allık kullanmadım. Highlighter'dan devam ediyorum yine aynı paletle. Gözlerle bütünlük sağlaması için yine aynı 3 rengi nemli süngerime karıştırıp onunla uygulayacağım. Ruj olarak da herhalde benim en sevdiğim rujum olabilir. Kendime en yakıştırdığım rujlardan bir tanesi. Hem rengi hem yapısı mükemmel. MAC'ten Verve. Bundan daha önce çok bahsettim. Favoriler videolarıma koydum. Hatta torpil geçip 2 kere 3 kere bile bahsetmiş olabilirim. Öyle hatırlıyorum. Bunu uygulayacağım. Neyse ki çok yanmadan, çok kızarmadan bitirdim videoyu. Bu arada babam giderken bu kazağını unutmuş. Ben de tabii ki hemen üzerine kondum. Oversize'ı seviyorum biliyorsunuz. İşte benim Ekim favorileri videosunda kullandığım ve son 1,5 aydır her toplantıda, her görüşmede, her etkinlikte makyaj yapmam gereken her yerde kullandığım makyajım böyleydi. Bence çok kolay, çok pratik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.